Dinamit ağacı hem dikenlere hem de patlayıcı meyvelere sahip. Adeta hangi savunma tekniğini isterseniz sorusuna evet diyerek cevap veren bu ağaç doğadaki en tehlikeli türlerden biri. Gövdesi dikenlerle kaplı, meyveleri ise patlayarak etrafa saçılıyor ve ikisi de zehirli. Patlayan meyveler içindeki tohumları saatte iki yüz elli kilometre hızla etrafa fırlatıyor. Böylece ağaç altına düşen tohumları korumak zorunda kalmıyor. Çünkü tohumlar yüz metre uzağa kadar uçabiliyor. Üstelik tek evcikli olduğu için başka bir ağaca ihtiyaç duymadan kendi çiçeklerini tozlaştırabiliyor. Bu yönteme gerçekten ihtiyacı var. Çünkü hiçbir hayvan bu ağacın tohumlarını taşımak istemiyor. Kim bu ağaca tırmanmak ya da üzerinde yuva yapmak ister ki? üç santimlik dikenleri kısa süreli körlüğe yol açabilen zehirli bir reçine salgılıyor. Meyveleri ise tek bir ısırıkta kas kramplarına, kusmaya ve ishale neden olan bambaşka bir zehir içeriyor. Peki, bitkilerin Kuzey Kore'si olarak bilinen bu ağacın aynı zamanda en istilacı türlerden biri olması sizi şaşırttı mı? Doğanın cephaneliği olan bu ağaç hem zehir, hem diken, hem de patlayıcı gücüyle gerçekten korkutucu.